Beyefendi. Menü alın. Menü mü istiyorsunuz? Tamam getireyim bir saniye. Karar verdiniz mi? Verdim ben tavuk döner alacağım. Tavuk döner. Tavuk döner. Tavuk döner 13 lira yalnız. Vardı mı paranız? Bir de bu şekilde hani gelmişsiniz de üstünüz çok müsait değil. Hani müessese gereği biraz daha Böyle müşterilerimizin rahatsız olmaması için. İşten, işten çıktım o yüzden böyle geldi. Biraz daha usturuplu bir elbiseyle ağırlıyoruz i̇şte o, biz müşterilerimizi mola, de. Mola dayadım o yüzden böyle. Öyle geldi. mi? İyi tamam. Neyi tavuk tavuk döner mi dediniz? Beyefendi yalnız müşteriler rahatsız oldu. Ee, sizi ben rahatsız olsun ben bir şey yapmadım ki. Ama elbiseniz hiç uygun değil burada oturmak için. Öyle bir şey yazmıyor kapıda. Kapıda yazmıyor ama müşteriler rahatsız oldu. Bir şey diyeceğim. Kimsenin rahatsız olduğu yok. Niye böyle bir ha, şey yapıyorsunuz? Beyefendinin elbisesine bakar mısınız? Tamam olabilir. Biz e, rahatsız olmuyoruz beyefendi. Yani ben rahatsız oldum açıkçası da. Tamam ben çıkıyorum. Lütfen siz dışarı alayım ben. Niye? Elbisesi uygun değil müyesesi elbise, için. Elbisenin ne kadar paran var diye sonuçta yani. Parası var ama yani ben buranın kılası çünkü... gereği elbisesinin de biraz düzgün olması lazım. Çünkü buraya... yani göre <laughs> Sizce elbisesi önemli değil mi? Farkında <laughs> mısınız? Elbise önemli, içindeki insanlık önemli. Siz insan mısınız? Elbise üzülsün, biz kendinize bakıyoruz. Doğru. <laughs> doğru, bence de doğru yani. Yaptığımız saçmalığın farkına var. Hayır hayır, hiç kusura bakma. Ben rahatsız değilim. Hadi para, para, parası olduğunu söylüyor gerçi ama. Ya yoksa da ben vereceğim. Senle de yürüsen yok Ben vereceğim. Ne yiyecek? Ha ben söylerim. Yok oğlum, ben vereceğim. Sen yiyin. Ben Ben vereceğim. Tamam. Git Ben Tamam. Ne istiyorsunuz? Ya ben bir çorba alacağım. Çorba. Ne istiyorsun? Başka söyle. Yok abi çorba yine. Hayır hayır. hayır. Dönerim. Ha, belki başka müşteriler... Yok. Başka müşteriler gelir sonlarda rahatsız. Ya niye rahatsız olsun? Olmazlar mı? Sen değil mi ya? Kayıp. Ya ben hani burada yemek yemek istemiyorum. Yani bu tavırdan dolayı ben istemiyorum yani. Yemek kere nasıl yapsın ya. Sen şey, ekmek arası yapsınlar döner. Tamam mı? Yem yolda yiyin. Tamam Otur, yapsın, söyle Gitmiyorsunuz yani şu an? Yok yok. Burada alır gider yolda yiyin. Tamam Tamam, hadi. Tamam. E, yemek yiyip gideceğim, niye böyle bir şey yapıyorsun? Pardon, bakar mısınız Siz bu tarafa gelebilirsiniz. Bizim bir Hayır, ne hangi haklı olsun? Ben rahatsız ben de olacağım. De. Çalıştığınız için mi? Çalıştığım için Herhalde çalışıyorum Normalde öğrenci olarak çalışıyorum Peki getireyim Çal Çalışıyorsun falan herhalde de Anladım Ne istemiştiniz? Çift kaşar Tost ve Tost ve çay tamam Ben sizden ücreti peşin alayım bu arada 21 lirasın. Ücreti burada mı ödeyeceğim şu an? Ha. Işte 21 lira. Var değil mi param? 15 lira var. Tamam o zaman şey iptal edelim. Ben şimdi vereyim bunu. Öyle mi? Tamam. Şey, şeyi iptal edelim. Mi? Tamam. Yok yok yok. yok gerek yok. Sen, tamam tamam Öyle mi? Yani, yok. yok. Gerek yok. Tamam. Mı, gerek yok. Tamam. Ben Bak. Zaten sinirlendim. Anladım zaten anladım. Şey tabii bizim insanımız böyle eyvallah. Vallahi, zaten zor, abi. <laughs> zor bir sos. eyvallah. Biz oyuncuyuz. Youtube'da kanalımız <laughs> var. Ben Çok. Çok... Eyvallah anladım anladım. Olur mu öyle şey? Allah razı olsun ya. abi. Zaten bu iyi niyeti göstermek için yaptık abi. Ya emekçi gibi giyindik. emekçi insan. Ya. Evet. Hayda düşünsün. İnsan tipiyle mi değerlendiriyorsun? Süpersin abi. Hayda düşünsün. Tamam. Zaten tabii. yanlış bir tabii, şey yapsan yanlış. Tabii tabii eyvallah. Eyvallah. Youtube'da The Post kanalı var Emirhan'ın. Orada yayınlanacak sizin güzel tepkinizde. Çok teşekkürler. Rahatsız ettiyse kusura bakmayın bu arada. Çok sağ olun için. Biraz stres olmuş olabilirsin. Normaldir. Ben de oldum çünkü. Çok sağ ol tepkiniz için. Biz sosyal deney çekiyoruz da şurada kamera var. Kötü giyimli bir insanı çok güzel sahiplendiniz. Muhteşem tepki verdiniz. Çok sağ olun Arkadaşım... <laughs> <laughs> Emre'nin Youtube kanalı var. Böyle insanımızın iyi niyetini göstermek için. Çok güzel tepki verdiniz. Hatta bana evet sessizce oradan şey yapıyorsunuz ya ben veririm ben veririm. Onu kamera görüyor ama çok güzel oldu. Çok fıksız. Çok teşekkürler. Çok güzel tepki verdiniz. Çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ay şimdi kafamda da şey vardı. Diyor ki yemin yiyorsa ben haber aşağıya yedim bir pantolon gözüne kalayım diye. Çok incesiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok düşüncelisiniz. Hatta para vermeye falan da teklif ettiniz. Ben vereyim şunu sana. Hakikaten 15 gram var ha. Ha? Ha? Bu videomuzda mekana gelen kötü giyimli birisine garson ve mekan sahibi kötü tepki verirse yan masadaki insanlar nasıl tepki veriyor onu görmüş olduk arkadaşlar.